Hazırladım arkadaşlar. Ben mumu şişenin içine koydum. Yaktım. Şimdi birazdan şu suyun hepsini Efe içine dökecek. Ama sihirli mum sönmeyecek. Efe'yi çağırmaya gidiyorum. Efe, anneciğim. Ay, Emir'in balonu da burada. Yemek bitti mi? Aferin. Efe, bir deney yapacağız seninle. Sihirli mum deneyi. Hazır mısın?
Açılır.
Çak. Haydi gidelim bakalım. Anneciğim şimdi ben birazdan şu suyu, tamam mı, onun içine dökeceğim ve yavaş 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 o dolacak, ancak mum sönmeyecek.
Nasıl oluyor bu?
Olacak.
İnanmıyorum hadi.
İstersen sen suyu dök yavaş yavaş. İster misin?
Kaldırmıyor.
Daha küçük bardak, bir bardak getir, bardakla dök.
Hayır sen
Koş koş bir bardak getir. Koş koş koş. Tamam. Ver şimdi o bardağı bana. Tamam. Suyu da alalım. Şimdi suyu döküyorum. Bu suyu yavaş yavaş dökeceksin, tamam mı? Bekle bakalım. Dök bakalım anneciğim. Dök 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 dök. Daha dolmadı. Biraz daha devam edelim. Ver bakalım.
olmayacak bence ya.
Acaba?
Bence hiç olmaz.
Al bakalım. Doldur bakalım anneciğim.
Döküldü.
Aa, daha gene dolmadı. Biraz daha dolduralım.
Bir on
Son bardağımız. Al bakalım.
Verdim.
Doldur bakalım anneciğim. Aa, Efe, mumlar çoğaldı. Ben sönmemesini bekliyordum. Mum çoğaldı.
Yo.
Evet, görmen lazım. Efe, sen sanki bir sihir yapıyorsun gibi ama emin misin bu işte bir sıkıntı olmadığına?
Yo.
Ama baksana, mum sönmedi anneciğim, yanıyor hala. Efe, beni kandırdın mı? Burada yaptığım bir sihir var. Göster bakayım bu sihir ne? Efe, seni numaracı seni. Ben de diyorum bu ne ya, nasıl oldu? Meğerse sen mumu buraya koymuşsun. Üfle. Üç, iki, bir, üfle.
Efe, güzel bir deneydi. Arkadaşlarımızı kandırdık birazcık, değil mi? Ama anneciğim, hayır, bir şey diyeceğim sana.
Birazcık.
Şu arkadaşlarımıza söylememiz gereken bir şey var.
Bir de ateşle sakın oynamasınlar. Çaprakla sakın oynamasınlar. Ormanda ateş yakmasınlar.
<laughs> Evet, ama en önemlisi bu deneyi yapmak istiyorlarsa kimle yap?
Anne, annesiyle babasıyla bilmiyorum.
Evet, anneleriyle ve babalarıyla yapmaları lazım. Asla ateşle kendi başlarına oynamamaları lazım. Yoksa Allah korusun ev yanabilir, değil mi anneciğim?
Evet. Bu durumlara ya- yasaktır.
Evet, bunlar yasak.